Şimdi bakın ben izin vermiyorum. Doğru da bulmuyorum. Fakat şurada da böyle bir kontrpiyede kaldım. Şimdi yarışmacılar büyük final de var. Gerçekten çok uzaklardan gelen var. Ee, yani cuma trafiğinde buradan yarışmacıların, yani Beylikdüzü'nden oradan buradan gelen yarışmacı iki buçuk üç saatte gidiyorlar inanın. Şimdi insanlar da bir şey de yiyemediler. Etin de maalesef tam pişmemiş Erdem. Ben izin vermiyorum. Bence de doğru bir davranış değil. Fakat bir yandan da yani aç da kaldılar maalesef.
Ben bir de buradan Gemlik'e gideceğim.
Ne yapacağız?
Zuhal Hanım bir de Gemlik'e gideceğim.
Program zaten program biraz
Gemliğe mi? Bugün mü dönüyorsun?
Tabii tabii ki işim gücüm başına döneceğim.
program biraz sonra bitecek.
Ben de alabilir miyim?
Pro, program biraz sonra gidecek. Niye aç kalıyorsunuz ki?
Ben de alabilir miyim?
Dışarı çıkacaksınız zaten.
Hayır. Ben de
Her tarafta
Final
alabilir miyim?
yiyecek yerleri var.
var ya, daha burası toplanacak, finale hazırlanacak. Biliyorsunuz büyük finale geçişimiz nereden baksan
Ya her tarafta
Biz buraya doymaya geldik çünkü.
bir saat.
yani siz doymaya
Neyse yemeyin, çıkışta yiyin
Erdem Bey.
pek, pek doymaya gelmemişsiniz.
arkadaşlar, ayıp olmasın.
Tamamen e, bu bütün herkes bize yüklendi bana bu hafta. Zor kaldım. Ne yapacağımı da şaşırır hale geldim. Yani
Aa, hala yiyorsun İsa, aa.
Teşekkür ederim.
Acıktım ama Zuhal Hanım.
E çıkışta ye, dur şurada birazdan, tatlı da yok zaten.
başka yok değil mi? Şimdi
Tatlı yerine işte gazoz içiyoruz.
Yok.
tamam.
Tatlı da yoktu değil mi Revani?
Bak yani yapacaktım. Şerbetini yaptım Zuhal Hanım.
Keşke hazır
Geçmiş
Şerbetini yaptım.
alsaydım.
olsun, olsun.
Şerbeti bakın getirip göstereyim mi şerbetini?
Canı sağ olsun.
Göster Ama kekini yetiştiremedim.
Yo yo hayır, ne yapacağız şerbeti?
Yani
Zaten Revani'nin de şerbeti tamamsa keke ne gerek var?
Yani.
yani o arada işte
Canı sağ olsun, olmamış.
Ee, ben yanımda dürüm getirdim. Ee, çünkü aç kalacağımı zaten biliyordum ben. Ee, tepki gösterdi kendisi ama e, aç kaldım. Hiçbir şey yiyemedim. Yani bir adet menü, bir tane öğünü iyi olsaydı aç kalmasaydım keşke. Ee, dürüm <laughs> yedim, doydum. Ee, tepkisini anlayamadım. Ee, çünkü kendisi de zaten bunu biliyordu.
Bence İsa Bey keşke yapmasaydı. Bu Erdem Bey'e saygısızlıktı masada. Hiç gereği yoktu. Sonuçta e, o masada yemesi bile hiç hoş değildi. Erdem Bey kırıldı bence. Ben hiç gerek duymuyorum böyle şeylere.
Bence İsa Bey yanında dürüm getirerek doğru bir karar vermiş. Olacakları görüyormuş. En azından aç kalmadı. Ee, keşke ben de getirseydim.
İsa Bey'in yanında dürüm getirmesini normal karşılıyorum. Ee, çok iyi yapmış. Ee, hiç olmazsa aç kalmadı. Ben de sandviç getirdim ve sandviçimi yedim. Erdem Bey biz sandviç ve e, dürümü yerken şöyle bir bize baktı. Bence bizden almak istedik çünkü kendi de aç kaldı.
Yani gerçekten ben de yemeye çalıştım.
hani dürüm getirdi ya.
Fakat gerçekten maalesef köften de pilavın da çok affedersin, çok kusura bakma ama yani şey
Bir tanesini bile tutturabilseydin biraz doyardım.
ne diyeyim ne diyeyim yani.
Sen zaten beni sinirlendirmek için getirmiş onu yiyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben başka bir amacın olduğunu zannetmiyorum.
Alakası yok.
Başka bir şey söylemek isteyen var mı yemekle ilgili?
Yani bu kadar.
Yok. Tatlı da yok.
Yok.
Yani şimdi bu güzel yemekleri Türkiye'nin en büyük yani Türkiye'nin en güzel lezzetli
Ee, kapattı dürümü, yemiyorlar, tamam.
Şerbeti kullansaydınız keşke.
yemeğinden birini yaptım. Nerede kullansın, nasıl yapacağım?
Şöyle ekmekleri tepsiye dizseydiniz,
Ha.
Fırınlasaydı değil mi?
üzerine şerbeti dökseydiniz.
Peki istiyorsan gel yap şerbet.
E, limonlu mu?
Kaymak koysaydı.
Limonluydu. Üzerinde,
Ekmek kadayıfı gibi diyorsun.
Ekmek kadayıfı gibi.
tabii üzerine limon rendeleseydiniz ya da bir tane limon koysaydınız.
İşte onu aslında hayır kekini yapacaktım.
Ama süresi yok ki nasıl yapacaktı? Ona da süresi yok.
Şeyini hazırladım. E, şerbetini hazırladım. Kekini de yap, onu da size sunacaktım dedim.
Olsun, geçmiş olsun.
Tattım olarak gerçekten. Ama son ana kadar son ana kadar onu
Çok insan eksik çıkarıyor canım. İlk sen değilsin yani.
Sağlık olsun.
üretemedim. Ama ben yine de Güzel lezzetler size sunduğuma inanıyorum.
Sağlık olsun.
Çok.
Bu lezzetlere
Size göre.
Sadece inanıyorum.
hani inanıyorum ama siz otuz yıllık yani ev, ev kadını olarak yemeği, yemek yapmayı hepimizden çok daha iyi bilen insanlar olarak size soruyorum.
Size göre tabii ki. Çoğu erkekler de yapıyor Erdem Bey.
Siz bu kadar
Ne
Erkekler de
Yani
alakası
hani
Valla dün ben
yapıyor.
var canım?
yaptım.
olur
sizin hani
Ne
Lokantacı esnaflar,
mu? Kadın
alakası var?
siz bu kadar
erkeği mi var yemekte?
Çok güzel
lokantacılar var.
bu kadar
yaptı.
Dünyanın en ünlü şefleri
eleştirdiniz.
Tabii ki
erkeklerden
Erkekler.
erkek kadın değil.
çıkıyor daha çok.
Ama bu kadar bu kadar eleştirilerde bulundunuz mesela bana.
Ben ev ev
Hepiniz yükleniyorsunuz artık
Peki güzel yapmadık mı?
kadınlıkla
erkekler ama
Yaptık.
alakası yok bu işin.
sizin de yaptığınız yemekleri gördük.
Tabii ki yok.
Yani
Biz de
Nasıldı?
siz bu kadar konuşup böyle yemekler yapıyorsanız ben bu kadar da yine
çalışıyoruz.
Vallahi çok güzel yaptı.
sizden aşağı kalır bir tarafım olmadığını düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim Erdem Bey. Bir kere insanları cinsiyetleştirmeyin.
Ha.
Erkek
Tabii ki.
Yok öyle ama
kadın demeyin. Bu insan,
Dün ben yaptım Erdem Bey.
kadınlar daha iyi yapar.
hepimiz insanız. Ben de çalışıyorum dışarıda.
Yemek yapmak kadın işi.
Evime geliyorum, yemek yapıyorum. Siz de dışarıda çalışıyorsunuz. Evinize gelip yemek yapabilirsiniz.
Yani tamam.
Öğrenebilirsiniz.
Öğrenebilir en azından.
Ya bakın,
Tamam.
İnternet var.
Evet, öğrenebilir.
yarışma heyecanı olabilir, e, yapamayabilir. Birçok şef bile, aşçı bile burada maalesef yapamadı yani. Eksik çıkaranlar da çok oldu. Olabilir canım, yarışma heyecanı başka bir şey ama şimdi sen kendin dedin diye hiç yemek yapmadım dediğin için e, biraz da ondan yükleniyorlar sana. Yani böyle bir risk alman enteresan. Yani keşke şu beş gün içerisinde şunları bir deneseydin. Zaten pratik yemekler. Şöyle bir iki yüz elli gram kıymadan bir yuvarlasaydın misket. Bunları da gerçekten misket yapsaydın pişerdi zaten yani.
Büyük misket oldu. <laughs>
Büyük oldu. Neyse canın sağ olsun diyelim, açık oylamaya geçelim. Buyursunlar.
Şimdi ben evet yedi çeşit yemeğim var tatlıyla birlikte. Hepsini yetiştiremedim ama yine de yaptığım yemekler asla çok düşük puan gerektirecek yemekler değil. Eğer böyle düşük bir puan falan veriyorlarsa hani bana diyorlar ya sen şov yapmaya gelmişsin. Bir dolamışlar birilerine şov. Asıl kimin şov yaptığı finalde çıkacak inşallah ortaya.
Evet, haftanın son açık oylamasında durumlar değişti. Maalesef bütün hafta herkes eksiksiz gitmişti ama bugün yarışmacımız Erdem'in üç ürünü eksik olduğu için bugün bir, iki kullanabilirsiniz. E, puanlama yaparken üçten başlamak durumunda değilsiniz. Birden de başlayabilirsiniz ama tabii ki e, bu hakkınızı kullanıp kullanmayacağına yine kendiniz karar vereceksiniz. Yani isteyen kullanır, isteyen yine üç ila on arasında puanlama yapabilir. Buyursunlar. Ben menüsünü sayayım. Sebze çorbasıyla başladık. Ardından mantar sote geldi. Yemeğimiz bulgur pilavı ve misket köfteydi. Başka bir şey yoktu değil mi?
Yok dört çeşit.
Evet, tatlımız da yoktu, cacığımız yoktu, soğan mezemiz yoktu. Yarışmacılar yazdılar. Değiştirmek isteyen var mı?
Yok.
Ben değiştireyim.
Tabii. Lütfen kimse kimseye bakmasın. Hatice puanını değiştiriyor. Söylersin bize açtığında sıra sana geldiğinde kaçken kaç yaptığını. Evet. Değiştirmek isteyen yok başka değil mi?
Yok.
Peki. Sence iki bir verirler mi sana Erdem?
Büyük ihtimal hani bu kadar iddialı yemekler yapıp da küçük, düşük düşük puan aldıysa herkes bana da yüksek bir puan gelmeyeceği garanti.
Ha, iddialı yemekte düşük puanlar geldiğini kabul ediyorsun demek.
Yani çünkü herkes iddialıydı ya burada. Benim yemeğim dokuzluk onluk dediler, dediler ya sonra dört aldılar beş aldılar. E ben bu durumda tabii kendime çok yüksek puan vermeyeceklerini tahmin etsem de ben yine de yaptığım yemeklerin iyi olduğunu, yenebilecek kapasitede olduğunu, hiçbir şekilde dışarıdan yemek getirip de ben bunu yemiyorum, bunu yiyeceğim denecek bir durumda olduğunu düşünmüyorum. Gayet de güzel, afiyetle de yenebilirdi. E bunu da söyleyeyim. Burada biraz tabii hak yenmiş oldu.
Peki, devam ediyoruz o zaman.
Onu söyleyeyim.
Açık oylamaya başlıyoruz daha doğrusu. Arzu'nun puanıyla.
Evet Arzu, aç ve söyle lütfen.
İki.
Yine bravo. Bir vermemişsiniz yani.
Kapatabilirsin.
Ee, bir
<laughs> Tebrik ederim.
Kapatabilirsin.
emeğinize, iki de medeni cesaretinize verdim.
Teşekkür ederim. Yani
Evet. Bakalım Çiğdem'den kaç puan gelecek? Evet Çiğdem, senin de puanını öğrenelim lütfen.
İki.
iki, kapatabilirsin.
Ben de yemeği için veriyorum sadece.
ben de teşekkür ediyorum.
Peki. Hatice'yi de görelim bakalım. Değiştirmişti biraz evvel. Evet.
Ben de iki veriyorum.
Kaçken iki yaptın?
Birken iki yaptım.
Birken iki yaptın. Evet. Bakalım son puan İsa'dan. Haftanın da son puanı Erdem'e gelecek. Evet İsa, seninkini de öğrenelim.
Ben de iki puan veriyorum. O da emeğine iki puan verdim
Evet sen.
İyi, sana teşekkür ediyorum.
kendisine.
Bir, bak bir bekliyordum senden.
Demek ki yanılmışsın.
Yok, hakikaten yanılmışım ben.
Evet.
Bir beklerken iki verdim.
Yani yanılmışsın demek ki.
Evet.
İkiye bile teşekkür eden yarışmacı çıktı bu programda. Bu da bir ilktir herhalde. İkiye bile teşekkür ediyorum.
Evet.
Demek ki o kadar iyisin.
Evet.
Evet ve buyursunlar, çok konuşulacak bir büyük finalle karşınızdayız.